Lingo Türkiye'de ikinci etapımızdayız. Efendim ilk etapta orada az bir iş bırakmıştık ikinci etaba.
Evet.
Erva, o üç bin lirayı yükselteceğimiz noktadaydık. O yüzden de sizinle başlayacağız. Tabii kasamızda birazcık az kaldığı için. Şimdi bu etap o kasaları iyice coşturacağımız yer. Çünkü artık beş harfli lingo kelimeler var. Her birinin değeri bin beş yüz lira. Ancak gelecek olan kelimeyi beş hakkımızda yakalayamazsak yahut sözlükte olmayan bir kelime söylersek ben butonlar aktif cümlesini tamamladığım anda varsa cevabımız butona basıp o bin beş yüzü kendi kasamıza ekleyebiliriz. Çünkü fırsat geldiğinde o hak size de gelecek.
Tamam.
Benim üç masadan da ricam şu oluyor. Ne var ne yok Yasemin toplamaya bakalım. Çünkü bu etap sonunda kasası en düşük masayla vedalaşıyoruz Zeynep, Serdal.
Allah göstermesin.
Amin.
<laughs> Valla ben e, hepinize başarılar diliyorum ve şöyle bir sorayım. Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Efendim gördüğünüz gibi biz yine çok hazırız. O halde şimdi Erva ve Erhan abi için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? S ile başlar.
Sonuç S O N U Ç.
Gelsin.
Serin. S E R I N.
Serin deneyelim.
Sabah S A B A H.
Güzel deneyelim.
Ee, sakın S A K I N.
Sakın dedi Erva. Gelsin. Çok güzel oldu.
Saklı. S A K L I.
Saklı olabilir mi? Butonlar aktif. Zeynep Serdal.
Saksı S A K S I.
Saksı olabilir mi? Neden olmasın? Sizde de vardı ama butona birazcık geç kaldık. Hızlı bir şekilde geldik ve saksıyla hazırladık. Bayağı tepsiyle göndermiş gibi olduk.
Öyle oldu.
Aynen öyle ama hiç sıkıntı yok. Bu size güzel bir avantaj getirirken daha çok soru var. Erhan abi çok kelime var. Biz onları telafi ederiz. Şimdi hatta başlayalım telafi etmeye. Hemen Erva ve Erhan abi için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. K ile başlar.
Kavun K A V U N.
Deneyelim. Güzel.
Kayıp K A Y I P.
Hadi gelsin.
Kalıp. K A L I P.
Bana da öyle geliyor. Kalıp olabilir mi? Neden olmaz? Neyse ki efendim Erva güzel başlattı. Erhan abi de son noktayı koydu. dört bin beş yüz liraya geldik. İyi gidiyoruz. Şimdi sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? T ile başlar.
Başla.
Tayin. T A Y I N.
Gelsin deneyelim.
Tuzak. T U Z A K.
Hemen deneyelim.
Temas. T E M A S.
Temas. Maalesef değil.
Tekil. T E K I L.
Gelsin. Süreyi tazelemiş oluruz.
Takas. T A K A S. Olmuyor.
Ah deneyelim ama. Butonlar aktif. Zeynep.
Topaç. T O P A Ç.
Güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmasın?
Ben şaşırdım. Ben beklemiyordum.
Utanıyorum şu an puanları kaptım.
<laughs> Senin hakkında başka bir kelime vardı.
Biraz utandım.
Evet. Ben tarak diyecektim oraya asla az daha.
Tarak zaten olamayacaktı abi.
Ama olamayacaktı.
K denendi.
İşte e, yukarıdakileri gördüm.
K'ler çıkmıştı.
Sonradan vazgeçtim. O, o da bildi zaten. O anda alkışladım zaten.
Vallahi tebrik ediyorum Zeynep. Sizde var mıydı topaç?
Teşekkürler.
Yok. Yani O harfini tahmin ettik ama topaçı.
Harika.
Şeyi.
Burada hem bin beş yüz lira almış olduk hem de böyle bir tebrik kazanmış olduk. Gerçekten öyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim altı bin sekiz yüze geldik.
Hı hı.
Bir yine çeşitlendiremedik.
Evet.
Evet.
Orada bir sıkıntı oldu. Şimdi şöyle yapacağız. Puzzle kelimeyi güzel bir yerde yakalayacağız. Şunu unutmayın, o fırsatlar size de gelecek. O yüzden bunu güzel bir yerde yakalamak şu anda bizim için elzem. Efendim Erva ve Erhan abi için ikinci etapın bu sefer dokuz harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Raflarında bilgi sesleri yankılanırken sessiz olunması gereken yer. K ile başlar.
Kütüphane.
Kütüphane midir burası? Neden olmasın? Şimdi Erva...
Sevindim ya.
<laughs> Erva'nın bir yüzü güldü nihayetinde.
Evet.
Şimdi yedi bin liradayız. Ama şöyle söyleyeyim. Erhan abi dışarıdan bir veya iki soruya kesin ihtiyacımız var gibi. O yüzden elimiz butonda, gözümüz yolda olacak. Ama bakalım ilk etapta fırtına gibi esen Yasemin ve Fikri gönderecekler mi?
Bakalım.
Hiç göndermek istemiyorlar gibi görünüyor. <laughs> Ama yine de hazır bir şekilde bekleyelim. Elimizden geleni yapalım hakikaten. Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin efendim. Yasemin ve Fikri için ikinci etapın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar.
Y ile başlar.
Yaren.
Yaren Y A R E N.
Deneyelim Yaren.
Yosun Y O S U N.
Güzel bir deneme olsun. Gelsin. Neden olmasın? Güzel başladık. Güzel devam ediyoruz. altı bin dokuz yüz liraya geldik. Ben de onların hızlarını hiç kesmiyorum o zaman. Şimdi Yasemin ve Fikri için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimeyi getiriyorum. Buyursunlar. B ile başlar.
Balık.
Balık B A L I K.
Gelsin.
Büyük falan büyük. Büyük.
Büyük B Ü Y Ü K. Beyin B Y E Y I N.
Deneyelim. Beyin. Oo, çok güzel oldu.
Beni, Beni ile başla.
Bakır diyeyim. Bakır. Süreyi tazelemek için bakır. B A K I R.
Kodlayalım. Aynen öyle, süreyi tazelemek için bir bakır aldık. Şimdi son hakkımız Yasemin, Fikri.
Benim, benim de. Benim.
Benin B E N I N.
Benin. Butonlar aktif. Erva, Erhan abi.
Beniz.
Kodlayalım.
B E N I Z.
Beniz. Bana da öyle geliyor Zeynep. Sence de öyle mi?
Evet öyle. Yetişemedim butona.
Olabilir mi peki beniz? Neden olmasın?
Beniz yani aklıma da geldi aslında ama Beniz'in olabileceğini düşünmedim ben.
Benim.
Yani yüz anlamına gelen
Benini düşündük işte. Beniz'i düşün
Evet.
güzel de bir kelimeydi.
yani.
Hani benzin solmuş deriz ya.
Evet.
Aynen.
Evet evet evet.
Aslında oradan var mıydı yok muydu diye efendim kuş kullanırken ama beninin olmadığından aslında emin gibiydik.
Şimdi
Aynen.
aynen. Aynen.
Ben şöyle söylüyorum tam da şu noktada ilk defa bir kelime yakalamadık. Hiç sorun yok. Telafi ederiz. Bu sizin için güzel bir avantaj oldu. Şimdi efendim artık tam da bu noktalarda heyecan ufak ufak yükselmeye başlar. Bakalım neler olacak. Yasemin ve Fikri için bu etaptaki son beş harfli lingo kelimeyi görelim. Buyursunlar. İ ile başlar.
İlmek. İlmek.
İlmek mi ilmek?
İlmek.
Eylem.
İrmik. İrmik.
İrmik I R M I K.
Gelsin.
Wow.
Yani tekte bilmek en sevdiğim ama gerçekten burada da bir enteresan bir durum oldu.
Ya inanın ikinci kelimede hiçbir şey söyleyemeyebilirdim. <laughs> Bir tane kelime hakkım vardı.
Tek bir irmik vardı elimizde. Neyse ki burada işe yaradı. Güzel de kısmetli de bir an oldu. Efendim bu cevapla beraber Yasemin ve Fikri tekte bilerek kasalarını sekiz bin dört yüz liraya getirdiler. Şimdi sırada onlar için ikinci etapın dokuz harfli puzzle kelimesi var. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Gerçek anlamından saptırmak demişiz. Ç ile başlar.
Çarpıtmak.
Çarpıtmak mıdır? Neden olmasın?
Evet, çarpıtma sandım ya. O mak make beni çok kriz geçirdi. <laughs>
Aslında yarışmamızda bu ipucu cümlelerin içinde güzel de bir ipucu oluyor. Saptırmak dediğimiz zaman sonu da o mekmakla bitiyor. Saptırma desek mesela anlayın ki efendim orada o K olmayabiliyor.
O zaman.
Bu ipucunu da vermiş olayım ama burada Fikri derin bir nefes aldı.
Evet.
Hata da yapmamış oldu ve kasayı on bin altı yüz elli liraya da getirmiş oldunuz. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
on bin altı yüz elli, sekiz bin beş yüz. Henüz daha yarışmadan altı bin sekiz yüzdeyiz. Bence bu kasayı coşturabiliriz şu anda Serdal, Zeynep.
Bence de kesinlikle.
Bence de.
Hadi deneyelim.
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 Deneyelim efendim. Şimdi onlar için bu etaptaki ilk beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. M ile başlar.
Merak, M E R A K.
Gelsin.
Masal, M A S A L.
Deneyelim. Oo, şahane oldu.
Misal, M I S A L.
Misal olabilir mi? Neden olmasın?
Şaşırdım bir an.
<laughs>
Şaşırdım bir an ama.
Kelimeleri bulduğunuzda yüzünüz o kadar güzel görünüyor ki gerçekten seyretmesi çok keyifli. Bu cevapla beraber sekiz bin üç yüz liraya geldiler. Şimdi efendim Zeynep ve Serdal için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimeyi görüyoruz. Bakalım ilk harfi neymiş? Ş ile başlar.
Şirin, Ş I R I N.
Deneyelim.
Şarkı, Ş A R K I.
Değişti. En azından saniye. Sirke.
Efendim?
Sirke zaman için söyledim. S I R K
Zaman için mi?
Ş ile.
E.
Evet işte Ş ile başladı, çok güzel bir kelime
Ş ile.
Aa.
ama Serdal sirke deneyelim olabilecek mi?
Zaten bir saniye kalmış.
Tamam.
Butonlar aktif. Ne olabilir Erva?
Şeref.
Evet.
Ş E R E F.
Olabilir.
Şeref olabilir mi? Güzel bir deneme.
Doğru, doğru.
Ne yazık ki değilmiş. Yasemin, Fikri basalım butonumuza. Ne olabilir?
Ne olabilir ya?
Hmm.
Ya aklıma bir şey geliyor ama şorik.
Efendim?
Şorik. <laughs>
Bir kodlayalım.
Ş O R I K.
Ee, şorik.
Evet.
Ee, var mı?
Yani
Herhangi bir şey de var mı?
Var. Var.
Sözlüğü sormuyorum. Yani genel olarak var mı efendim? Bir bakalım.
var. <laughs>
Şurup.
Yani şurup sonradan
Evet.
Ay
Çok
aklımıza geldiği gibi ben
şurup ben onu düşündüm
sonradan.
olsam denerdim.
ya.
Neymiş cevabımız?
Evet.
Enteresan şeyler yaşandı. Şimdi zaten şey ile başlayan kelimeyi ilk başta Serdal sirke diyerek efendim ortalığı karıştırdı. Üstüne Fikri şorikle
Ama şoriğin anlamını açıklayabilir miyim?
Sa
En azından yöresel anlamını.
ne anlama geliyor?
Benim bildiğim şorik e, bu salya anlamında.
Salya.
E, yöresel Malatya Elazığ yöresinde çok kullanılan, hani bizim de bebeğimiz olduğu için <laughs> salyası çok akıyor ve hani genelde anneannesi şoriğin akmış diye de çok böyle tabir eder.
Yöresel.
Oradan geldi de tabii yani. <laughs>
<laughs> Yöresel bir kelime olabilir. Burada ama ne yazık ki sözlüğümüzde mevcut değildi. Enteresan bir etaptı. O bin beş yüz lira döndü dolaştı. <laughs> Stüdyoyu terk etti kimse almayınca. Sizin için ufak bir avantaj denilebilir aslında.
Evet.
En azından kimseye kaptırmamış olduk.
Kaptırmadık kesinlikle.
Şimdi tabii ki öncelikle sizin için, sonra da bütün yarışmacılarımız için bu etaptaki son beş harfli lingo kelimeyi ekrana getiriyoruz. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. D ile başlar.
Deniz, D E N I Z.
Deneyelim.
Derya, D E R Y A.
Deneyelim.
Bravo.
Şimdi tebrik ediyorum. Bu tamam.
Teşekkürler.
Bir şeyler söyleyip kafanı mı karıştırıyor Zeynep senin Serdal?
Ee, evet, arada karıştırıyor. <laughs>
Ne söyledin?
Ben söyledim. Deniz ve Derya dedim. Başka bir şey demedim. Onları ben söyledim.
Ha sen Derya'yı söyledin.
<laughs> Evet, onları ben söyledim.
Çünkü Zeynep öyle bir baktı ki sen bu sefer yine başka bir harfle başlayan bir kelime.
Ya sanki çıkmayacak gibi hissettim de o yüzden anlık.
Yok aslında Derya kim dedi bana.
Aa,
Derya kim dedim arada.
efendim enteresan şeyler yaşanıyor ama kelimeler bulunuyor ya. Benim için önemli olan o.
Evet.
Şimdi burada da ama Serdal'ın hakkını teslim edelim o zaman.
Evet, teşekkürler kocam.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz Serdal.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ederiz.
Efendim böyle böyle de e, kah öyle kah böyle derken dokuz bin sekiz yüz liraya geldik.
Evet.
Madem öyle şu puzzle'da da hata yapmayalım. Şimdi sizin için ikinci etapın dokuz harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Değişerek sırayla. D ile başlar.
Hı?
Değişerek sırayla.
Ne ya? Dönüşümle.
Dönüşümlü.
Dönüşümle. Butonlar aktif.
Allah.
Yasemin Fikri.
Dönüşümlü.
Dönüşümlü olabilir mi? Neden olmasın?
bin iki yüz elli T L.
Sıra ile ya.
Yasemin ve Fikri'ye gidiyor. Kasaları on bir bin dokuz yüz lira oluyor. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İlk gelen cevabı aldığımız için siz de çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Dönüşümle dönüşümlü.
İle ile kafam karıştı orada, evet.
Oradan bir şanssızlık yaşadık.
Evet.
Peki siz yetişseydiniz yetecek miydi? Erva Erhan abi.
Bilmiyorum ki.
Herhalde yeterdi.
Yani şöyle canınızı da sıkmayın diye söylüyorum butona yetişemediğiniz için. dokuz bin yedi yüz elli liraya gelecektik. elli T L ile yine Zeynep ve Serdal gelecekti üçüncü etaba. Hani o yüzden butona yetişemedik diye de üzülmeyin.
Olsun. <laughs>
Bu durum neticesinde efendim Erva ve Erhan abi için de ikinci etap ne yazık ki yarışmamızın finali oluyor.
Olsun. Sıkıntı yok.
Kısmet.
Neler söyleyeceğiz buyursunlar.
Yani eee, babamla bir anımız daha olsun diye geldik zaten. Onun için başvurmuştuk ki. Çünkü evde izlerken de bayağı keyif alıyoruz yani. Ben yarışmasam da olurdu. O yüzden güzeldi yani. Güzel bir şey oldu.
Ne güzel yaptınız Erva. İyi ki de geldiniz.
Teşekkürler.
Gerçekten öyle. Erhan abi.
Valla sizinle bu yarışmaya katılmak güzeldi. Kazansak daha da güzel olurdu. Ee, kısmet bu şekildeymiş. Ee, güzel bir gün yaşadık. Ee, yani istediğimizi tam elde edememiş olsak da mutlu bir şekilde Ankara'ya doğru gideceğiz inşallah. Kızımla beraber.
Aynı fikirdeyim.
Evet.
Evet.
Sizin için de böyle güzel bir anı olmuş oldu. Bizler için de bu anda yer almak çok keyifli oldu. Bizler Erva'ya ve Erhan abiye bizleri hatırlayacakları kupaları hediye ediyoruz. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz. Yasemin Fikri, Zeynep ve Serdal'la birlikte Lingo Türkiye'de üçüncü etapla devam ediyoruz.
Teşekkürler.